Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, ne yapıyoruz? Ben Seyim'e sordum video fikri, Seyim bulamadı. İstemiyor.
Arkadaşlar bu arada Kaya'nın kanalında söyleyeyim, ben pet çekiliş yapacağım. Ve şimdi Kaya'nın kanalında da gösteriyorum peti. Yani beğenmezseniz katılmayın. Ee, paylaşımcı ayıcık. Elime gördüm
Evet, peki çekilişi bu sefer ben kazanabilir miyim? Çark, çark çevirdim ve ben çıkmadım. O çarkta ben de vardım, tamam mı?
Tamam.
Seni yendim. Ona seni yendim arkadaşlar ve şöyle yaptım. Nasıl, güzel mi arkadaşlar? Bence güzel. Bence güzel. Hangi emote? Türk emote mu? Türk emote olduğunu düşünüyorum ben.
Sen kullan. Aslında bu nadir değil, şu nadir.
Ee...
Şunlar nadir.
Oha! O o anı. Oha!
Arkadaşım.
Aynen aynen. Söyle bana. En iyi iskelet kim? Ee, bir dakika. Ee, bir dakika. Bir dakika. Ee, keşke otuz elmasım olsaydı ya. Seni koyaydım ben de de kapıyı atmaya olsaydı. Baya baya bam bana bam bam bam. Sen ben de binebilir miyim? At, attım kafana.
Ya bak bu çok nadir bir pet.
Çok nadir bir pet, evet. Bak ah, ah, ben, ah, şeyim.
Ya ben arkadaşlar ben bunu ya ben bunu tekte çıkardım.
Şeyim bende çok nadir bir pet var. Bir tane enayiden aldım. Bak gösteriyorum şimdi. Bak e, çok nadir bir pet. Tamam mı? Bak inanılmaz nadir. <laughs> İnanılmaz nadir. Bak dünyanın en nadir peti. Timsah. Tut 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 tut. Neyse arkadaşlar ben doğru düzgün bir pet atayım. Bir de ben ne şey yarayacak gerizekalı gibi blok takaslarım evet. Yani bu
Evet evet.
yani bu efes. Evet, sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben kendi
Adios Osmanlos. Aya. Senin altında neden yemek arıyorsun? Yok. Senin altında neden? Senin altında ne var? What the? What the? Şimdi ne yapıyorsun? Sen
Birch. Birch tabii.
Bird ne? Bird. Bird.
Oyunun en nadir üçüncü peti. Yok, üçüncü. Arkadaşlar, arkadaşlar Kaya'nın kanalında oyunu bilen var, oyunu iyi bilen varsa söyleyin.
Oyunun en nadir meti ne?
Birch en iyi kaçıncı pet yani. Tobias'tan daha iyi olduğunu biliyorum da. Evet, tamam.
Senin ikinci çekilişi ben kazanabilir miyim?
Birinci, birinci, bir, hayır kazanamazsın. Birincisi Boto, ikincisi Punch, üçüncüsü Birch.
İkinci çekilişe de katılacağım. Umarım kazanayım.
Ve bu arada Birch çok iyi.
Pizzacı olayım mı?
Aa doğru arkadaşlar, Birch bir tık altlarda olduğu için iki bin on dokuz petlerini unuttum. Ben de sadece gri şeyleri
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte elmas kasma. Bu ne ya? E, elmas kazayım hadi.
Kay, Kaya bak ben bunu aldım.
Çok da umurumda.
Yani video baştan mı?
Hayır başlamasın mı? Seyim.
Vallahi Kaya benim elmasa ihtiyacım var. Ben dört yüz elmas çekmiştim. üç yüz ellisini harcadım. Hep hem de petlere. Çünkü arkadaşlar bana enayi değil mi? Ben elması öyle harcamak için çekmiyorum. Zaten benim elması harcayacak bir şeyim yok. Kaya da biliyor. dört yüz elmas çektim, petlerimi şey yapmak için pet yumurtası falan açmak için çektim. Ha, hayvani şeylerim var. Yani ev, ev deseniz bütün evler var.
Seyim bu, bugün bana.
Sadece, sadece arkadaşlar kırmızı elmaslı pet, bir de diğerleri kaldı. Kırmızı bir de kara kaldı. İşte onlar kaldı.
Seyim.
Uçak zaten şeylerde, araçlarda bayağı para yok zaten. Bir tane araçlarda şu kaldı. Zaten gerçek paralı. Bu troller mesela bu kaldı yani yüklenmedi. Ondan biraz harcamışım ve ben de petlerimi biraz
Seyim bir dakika. Kayan oyuna davet ediyor.
boşver. Belki onun, onun hesabına Ekim giriyor zaten.
Evet de devam atıyor. Heh tamam git.
Arkadaşlar
Ne?
bir, daha, bir kere daha atarsa arkadaşlığını bitirir. Peki Karina Müzikten yok mesela. Ona göre direkt arkadaşlığı bitireceğiz ha.
O kadar net söylüyorsun yani. Seyim bu, bugün şey yapayım mı? Bana ee, huysuz kedi çıkarmaca. Ben bir tane pet yumurtası alayım. Şuraya.
Bu arada benim bayağı bir payım. Bir tane daha attı. Kabul etmiyorum zaten. Devam yapmaya devam ediyorum. Arkadaşlıktan mı çıkayım? Arkadaşlıktan mı çıkayım? Tamam devam yaptım.
Ha evet, o oyundaymış, oyundaymış, oyundaymış.
Kabul değil.
Sıkıntı yok. Bitirme arkadaşlar. Em, o oyun.
Ne tamam. Ben bir tane bir şey satın alacağım. Bir yumurta. Güzel bir yumurta. Ne var güzel yumurta? Sen, sen güzel yumurta biliyor musun? Ve yumurta satın almak istiyorum. Ne ayım? Pet yumurtası. Hangi pet yumurtasını almam?
Em, hepsi şu kalpli şeyden çıkıyor.
Şu şeyden bu kalpten.
yedi bin beş yüzün var mı?
Ee, bundan mı bahsediyorsun?
Aha.
Ayım mı?
Hayır, ondan alma bir tane. yedi bin beş yüz ondan beş tane veren var. Çık oradan, çık. Markete gir. Markete gir, markete.
Şurası mı?
Petlere gir.
Ayım mı? Aydım. Beş tane.
Ya.
Şimdi bunun ismi dost yuvası mı? Arkadaşlar ben burayı kesiyorum. Ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi üç reklam izledim ve e, bunu açıyorum. Elmas. Hadi aç. Huysuz kedi. Arkadaşlar şu anda huysuz kedi çıktı. İki elmasım kaldı. Onları açamayacağım ama.
Tamam, bir tane büyütüyorum. Al bunu.
Evet şeyim. Şimdi beni nerede bekliyorsun? Sultan papağanı mı ayayım? Sultan papağanım küçük sultan papağanı, onu söyleyeyim. Tamam mı? Sultan papağanı Türk ismi gibi Sultan. Fatih Sultan Mehmet gibi mesela yani. Onun isminde Sultan var. Şimdi sen nerede bekliyorsun beni? Ben orta mekandayım. Ben burada üç tane kişi burada oturuyor. Buradan bir şey çıkıyor. Arkadaşlar Ses gelir mi?
Verdi! Bebek verdi!
Ne bebeği?
Melisa bana da verdi. Bebek verdi. Melisa bana çok teşekkürler. Be bebek Hermes verdi bize.
Arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz siz?
Yes, bebek Hermes oldu.
Bebek elmesi büyüteceğim mi?
Hayır, asla büyütmeyeceğim.
Ya.
Çünkü bebek çok değerli.
Aa. Şey hemen Sultan Papağanı neye başlıyor? <gasps> Ey miçim ayağımda bebek. Kendisi de böyle bebek mi acaba? Hey
Gel gel.
Ne yapacağım? Sultan Papağanı mı istiyorsun? Bana Sultan Papağanı verecek mi? Teşekkür ederim. Daha güzel bir Sultan Papağanı var. Aha, iki item'ım var.
Bade sana bir şey söyleyeceğim. Sen video çekerek
Şimdi sen bunu
Yani video çekerek göster.
kendisi uçarak geliyor. Şimdi bu benim mi olacak? Yoksa fotoğraf için mi verdin? Benim mi olacak bu? Yoksa...
Evet, senin
<laughs> bir, bir tane daha versene.
üç, üç tane.
Evet, üç tane vereceğim. Ama gereksiz pet veriyorum. Yakonu vereyim. Tamam. Bir tane daha gereksiz pet. Mesela huysuz kedi. Huysuz kediyi vermeyeyim mi? Tamam, şimdi ben gidiyorum şimdi. Fotoğraf mı çekineceğiz? Arkadaşlar. Dunununun. Nunununun. Papağanla oynuyor. Soy Sultan Papağanı. Çok güzel duruyor.
<gasps> Uçabiliyorum. Çok güzel. Soyay Sultan Papağanı. Soyay gri Sultan Papağanı oldu. Artık Sultan Papağanı uçarak geliyor senin bak. Ve üstüne biniyorum ve uçuyorum. La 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 la. Artık yeni bir uçma kaynağım var. Soyay Sultan Papağanı. Huhu. Soyay Sultan Papağanı uçarak. Yayarken de uçarak yayıyor. Çok güzel. Seo teşekkürler. Artık bir Soyay Sultan Papağanı var. Evet ama sen, sen pet galiba daha güzel. Ağzında çiçek var, o da çok.
Ya kız sus ya.
Tamam.
Neyse ben de göndereceğim mi? Çok merak ettim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bakın uçuyorum.